Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz ki siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Bugün ne yapıyoruz? Mükemmel, lezzetli, iç sebzeli, kıymalı, fırında rulo lahana sarması yapıyoruz. Haydi buyurun yapılışına geçelim. Adet olarak saymadım ama şöyle büyük bir lahananın, böyle kaba kaba tam da sarımlık, sarmalık bir lahananın orta göbek kısmını turşu yapmıştım. Bakın bu e, kısımlarını da haşlayacağız. Büyük derin bir tencereye beş çay kaşığı tuz ilavesi ediyorum. Ocağın büyük bölümünü aldım, kaynasın. Lahanaları haşlayacağız. Su kaynadı gördüğünüz gibi. Şöyle dörder beşer yaprak olacak şekilde lahanaları kaynayan suyun içerisine koyuyorum. Süzgeç kepçe ile şöyle bastırıyorum. Çok da yırtmadan, yıpratmadan. Yumuşak bir lahana. Tam da sarımlık, böyle turşuluk değil, sert değil. Şöyle bir dakika sonrasında tersine çevirmiştim. Yine böyle bir iki dakika sonrasında da gördüğünüz gibi tamamıyla e, alıyorum. İlk defa yapacak olanlar, biz hani ayarını bilemeyiz, ne kadar yumuşaklıkta olacak, haşlanacak süresi e, derseniz her ocağın e, kaynama süresi farklıdır ama şöyle hepsini toplamda arkalı önlü ben çevirerek haşladım. iki üç dakika kadar süre haşlandıktan sonra alabiliriz. Tüm malzemeleri şöyle sizlere gösteriyorum. Haşlamış olduğum, tepsiye de almış olduğum lahanalar, zeytinyağı var, bir su bardağı pirinç. Ben bulgur kullanmıyorum ama dilerseniz kullanabilirsiniz. iki yüz milimlik bardak ile bir yemek kaşığı domates salçası, baharatlarımız var. Onların da hangi baharatlar olduğunu yazacağım. Kıymamız var, domates, biber ve kuru soğan, sarımsak. Bu arada ben nar ekşisi vesaire e, katmadım ama dilerseniz sizler limon ve nar ekşisi de katabilirsiniz. Açıklamalara eklerim ben not olarak. üç adet kuru, küçük kuru soğanım var. Sizler bir büyük kuru soğan kullanabilirsiniz. Kuru soğanı bir hayli böyle küçük doğradık. Böyle iri iri olmasın çünkü sarması da zor olur. üç diş de sarımsak var. Onları da yine çok büyük olmadan ama çok aşırı ince de olmadan doğrama işlemi yapalım. üç adet kıl biber kullanıyorum. Biberlerin baş kısımlarını kestikten sonra bir hayli küçük olacak şekilde, ince olacak şekilde doğrayalım. Çünkü rulo yapacağız biliyorsunuz. Sebzelerin içerisinde çok iri iri olmaması gerekir. Hem de sarma işlemi de kolay olmaz, sarılmaz. Bir adet büyük domates kullanıyorum. Kabuğunu soydum. Bu arada ben her zaman her videomda da unutuyorum. E, tüm sebzeleri her ne yapacaksam evvelinde güzelce yıkıyorum zaten. Bunu da belirtmiş olayım. Kesinlikle yıkamadan e, doğradığımı yaptığımı düşünmeyin. Kabuğunu soymuştuk ve küçük küçük olacak şekilde doğrayalım. yüz elli gram kıyma kullanıyorum. Sizler daha fazla da kullanabilirsiniz. Ve yıkamış olduğum bir su bardağı pirinci ilave ediyorum.
Bir yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyorum. Biber salçası da yanına koyabilirsiniz. Çok lezzetli olur. Baharatlar var. Tuz, kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, nane. Zeytinyağını da döküyorum. Şöyle sizlere ölçü verecek olursam yarım çay bardağı, yani yüz milimlik çay bardağı düşünecek olursak yarım çay bardağı ilave ettim. Çünkü kıymalı yapıyoruz. Çok aşırı derecede yoğun zeytinyağlı yapmaya gerek yok. Ama hani zeytinyağından da zarar gelmez. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ve hemen artık sarma işlemine başladım. Gördüğünüz gibi rulo kıvrım olarak yapıyoruz. Bu sarmayı normal klasik düz sarmalardan biraz görüntüsü farklı oluyor. Bu şekilde yaprakları bir hayli büyük demiştim zaten. Lahanalarım bir hayli büyük. E, kestik. Şu orta kalın kısmını kestik. Bu şekilde düzeltiyorum. Oval değil de düz olan kısmını kendimize taraf getiriyoruz. Çünkü oradan başlayacağız rulo yapmaya. Bir dolu yemek kaşığı iç harçtan koyduktan sonra kenarlarından da taşmasın diyerekten şöyle kenarlarında kıvırıp gördüğünüz gibi rulo yapıyorum. Sanki börek rulosu yapar gibi o şekilde yapıyorum. Şöyle uç kısımlarını da bükebilirsiniz. Hem şekilli olur hem de açılmasın diyerekten. Bakın bu şekilde elimle yayıyorum. Kenarlarını şöyle çıkmasın, kenarlarından taşmasın diyerekten biraz kıvırma yapıp ruloyu yapıyorum ve e, kıvırıyorum. Aslında yapımı çok kolay fakat kıymayı az kullandığım ve de domates vesaire olduğu için kayganlaştırıyor. İçinde dediğim gibi domates ve diğer sebzeler olduğu için ve kıyması da az olduğu için rulo yaparken sanki böyle biraz açılır gibi e, elimden kayı kayı veriyordu. Jellen, jelleşmiş gibi hani. Hem de tabii ki haşladığımız ve de yağlı olduğu için de hani bu şekilde oluyor ama sonuçta sardık, gördüğünüz gibi bitirdik. Birkaç parça haşlamış olduğumuz lahana yaprakları arttı. Tepsiyi çok hafiften yağlayıp onları gördüğünüz gibi tepsiye yayıyorum ki sarmış olduğumuz lahanalar, kıvrımlar dibine tutmasın, yanık o şekilde gözükmesin. Ve dört dört şöyle sığacak şekilde yerleştiriyorum. Tepsiye de sanki daha önceden ölçmüş, ayarlamış gibi yirmi adet lahana rulosu sığdı. Çok da güzel oldu. Üstünün sosu için bir dolu tatlı kaşığı tereyağı ve tahmini olarak zeytinyağı döküyorum. Tereyağı eridikten sonra yarım yemek kaşığı salça, domates salçası ve geçenlerde yapmış olduğum bir su bardağı diyebilirim sizlere ölçü verecek olursam domates sosu döküyorum ve bir çay kaşığı da tuz ilavesi ediyorum. bir iki dakika bu şekilde kaynadıktan sonra aynı o domates sosunu kullandığım kavanoz içerisine, hani kırıntıları da kalmasın, ziyan olmasın, sıcak su ilavesi edip sosun içerisine sıcak suyu döküyorum.
Hazırlamış olduğumuz sosu rulo lahanaların üzerine döküyorum. Fırınımı da açtım. Ee, sıcak halde içine göndereceğiz. Bu arada benim misafirlerim de var. Aynı zamanda onlarla sohbet içerisindeyim. Ee, üzerine yağlı ıslak yağlı kağıt ve de e, yağlı kağıdın da üzerine alüminyum folyo kapatmayı unutmuşum. Ee, ilk aşamada fırına gönderdikten sonra üzerleri bir hayli kızarmış. Ee, ama kesinlikle hani e, yanmış görüntüsü sizleri aldatmasın. Kesinlikle e, tam da mükemmel pişmişti. E, zaten göreceksiniz ileride. E, bir müddet sonra, bir on dakika sonrasında, hatta on beş dakika sonrasında aklıma geldi, yağlı kağıt kapattım ama da üzerine e, alüminyum folyo e, kapatmak için artık uğraşmadım. Olduğu kadar dedim. Yalnız o kadar mükemmel pişmişti ki suyunu da neredeyse dibinde çok az vardı. Harika olmuştu. Fırın süresi de tutmadım. Çünkü dediğim gibi misafirlerim vardı. Bir yandan onlarla konuşuyorum, haliyle ilgilenmek durumundayım. E, bu yüzden süre vesaire tutmadım. Yalnız fırının ilk başta çok kızgın, en son derecesinde e, gönderdim. Sonrasında bir on dakika diyebilirim. on dakika sonrasında fırını e, yüz elli dereceye getirdim ki yavaş bir şekilde pişsin. Şöyle sizlere kesip dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın ne kadar güzel, e, rahat bir şekilde kesiliyor. Fırında da pişerken buna da dikkat edin. Bir bıçak ucu veya işte çatal ile batırıp pişip pişmediğini, yumuşaklığını kontrol edebilirsiniz. Sert giriyorsa zaten biraz daha pişecek demektir. Şöyle birkaç parçaya daha kesiyorum ki sizlere içini göstermek istiyorum. Ama e, kameradan anlaşılmıyor tabii ki. İçini pişip pişmediğini göstermek için tamamıyla e, yaprağı, yani lahanayı açmamız gerekiyor. İçini tamamıyla dışına çıkartmamız gerekiyor. Artık şöyle gösterebildiğim kadar sizlere gösteriyorum. Ve e, bakın lahanayı da bastırıyorum. Aslında çok da yumuşak, mükemmel de pişmişti. Ve artık videomun sonuna geldim. Bu harika lezzeti kesinlikle sizlerin de denemesini istiyorum. Ve deneyenler de fikrini yorumlara yazabilir. Olup olmadığını hani eleştiri olarak da yazabilirsiniz. Beğenip beğenmediğinizi. Ee, inşallah videomu beğenmişsinizdir ve bana destek için videoyu izlerken like atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.